Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyiz ve saldırılarımızı yapacağız. Sezonun bitmesine bir gün kaldı. Yani bugünün saldırıları, sonra yarının saldırıları ve sezon bitiyor. Ee, şu anda dört defans yemişim. Bir tanesi tek yıldız. Vallahi defanslarımız şimdilik iyi duruyor. Bakalım saldırıyı da inşallah üç yüz yirmi atarsak ee, bugünü güzel bir şekilde sonuçlandırabiliriz. Hmm, başka söylemek istediğim bir şey var mı şimdilik? Sanırsam yok arkadaşlar. Ee, o yüzden hemen ilk saldırımıza geçelim. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Burada iki tane öfke kulesi bulunuyor. Bu tarafta çok top var. Bu tarafta ezici havan bulunuyor. Giga bomba da aynı şekilde. Bu tarafta tabii giga bombanın olduğu tarafa e, alev top birazcık zor gibi duruyor ama e, ben yine de bu taraftan e, saldırı yapmayı düşünüyorum. E, burada nereden saldırsak? Şuradan saldıracağım. Çünkü diğer tarafta çok top vardı. Seken top. Biraz zorlayabilirdi bizi. O yüzden buradan rahatça saldıralım. Hem burada daha iyi verim alırız gibi alev topuyla. Kaya saçara atmaya çalışacağım alev topunu. Ee, burada bir buz bir haydut atacağım oraya. Ha gerçi vurmadı ya. Burada büyük ihtimalle zaten onu indirdikten sonra içinden çıkacaktır öfkeli jel diye düşünüyorum. Çıkmadı. Tamam, onu indirsin. Sonrasında bir tane şöyle, bir tane şöyle görünmezlik. Ve hop alev topu. Çok güzel alev topuyla bir tane fırın indirdik. O bizim bayağı işimize yarayacak. O yüzden alev topunu direkt basmadım bu arada. Çok az bekledim. Fark edilmemiş olabilir tabi de. Ee, oradaki fırını indirmek için, yani e, klan kalesinin içinden bir şey çıkarsa onu indirmek için öyle yapmıştım zaten. Ki işe de yaradı. Gördüğünüz gibi fırın falan çıkmayacak. Zehri buz golemlerinde kullanabileceğiz. Burada monolit öfkeli değil. O yüzden şuraya bir tane buz büyüsü atacağım. Yani monolitten çok fazla bir hasar yemiyoruz şu an. Zaten monoliti orada kraliyet şampiyonumuz indiriyor. Hatta ikinci buzu da atalım oraya. Oradan daha çok hasar yemeyelim. Ee, burada şöyle bir öfke, sonrasında şuraya bir sarmaşık büyüsü. Orayı temizlesinler bakalım. Şuradan bir haydut bırakayım. Ee, gerçi haydut çok da bir işe yaramadı da neyse. Zaten yani şu an hayduta çok da ihtiyacımız yok. Burada oradaki büyücüler ölecek mi? Ölmediler henüz. Bakalım burada okçu kraliçemiz orada barbar kralı indirirse çok iyi olur. Biraz bekliyorum.
Tamam, indirdi. Burada Okçu Kraliçenin özelliğini de bekleteceğim biraz. Şimdi Okçu Kraliçenin özelliğini kullanacağım. Oraya bir tane öfke atacağım. Hazır Kraliyet Şampiyonu oraya gelmişken. Şimdi Kraliyet Şampiyonunun özelliği. Çok güzel bir şekilde orayı temizledik. Barbar Kralımızın özelliği de arta kaldı. Rahat bir savaş oldu açıkçası. Yani özellikleri kullanmamıza da gerek yoktu bu arada. Her türlü alacaktık burayı. Hemen ikinci saldırımıza geçelim. Evet, ikinci saldırıya geçtik arkadaşlar. Ee, bu tarafta zehir kulesi, bu tarafta zehir kulesi bulunuyor. Giga bomba bu tarafta. Ee, burada şimdi zehir kulesi tamam. Burada ateş atar atsak da zehir kulesi iniyor, iniyor. Ee, burada bakalım ne taraftan saldıralım. Okçu kulesinin, Okçu kraliçenin olduğu taraftan saldırı yapalım. Ee, şuradan başlatacağım saldırıyı bu arada. Çünkü şuradan başlatsaydım o tarafa doğru kayabilirdi. Burada herhangi bir büyü kullanmaya şu anda gerek yok. Orayı alır büyük ihtimalle. Hangi inşaatçı kulesi can basıyor? Oradaki basıyor. Tamam. Ee, inşaatçı kulesi acaba sıkıntı çıkarabilir mi diye düşündüm de. Burada haydut'u bekletiyorum. Şimdi haydutumu atıyorum hemen. Şuraya iki okçu, şuraya iki okçu bırakıyorum. Burada hemen alev topumu kullanıyorum. Çok güzel. Orada onu indirdikten sonra oradaki iksir kule, e, deposunu indirsin. Tamamdır. Hmm, aslında oraya kaymasını istemiyordum da oradan. Neyse bu tarafa gitsin. Orada çünkü mini Pekka'larla birlikte destekleyecektim orduyu. Ama neyse, buraya da iki tane mini Pekka gelmiş yine. Birazcık yardım ederler. Orayı da diğer mini Pekka'lar temizler o sırada. Şöyle şuraya da bir zehir hemen. Şuraya bir buz. Oo, görünmezlik attık. Kötü oldu bu. Neyse ikini hemen buza atalım. Burada bir tane öfkeyi kullanacağım ben. Hadi onu indir artık. Şuraya bir görünmezlik atalım. Ya orada ilk görünmezlik yapmamız çok kötü oldu ya. Neyse, sıkıntı yok. Ee, tamam, oraya mini Pekka'lar yine birazcık temizlik yapmış. Burada şöyle bir sarmaşık kullanalım. Ee, zehir biraz sıkıntı çıkarabilirdi. Tamam, Okçu Kraliçenin oraya gitmesi çok iyi oldu. Ee, şifacılarımız öldü ama henüz burada e, başka bir şey kullanmayacağım. Köy binası insin hızlıca. Tamamdır, köy binası da indi. Ee, burada Okçu Kraliçenin özelliğini erken kullansam mı? Şuradaki hava savunması insin, sonra kullanayım. Zaten Barbar Kral'ın özelliği falan da duruyor yani. Kullanmaya çok da gerek yok da. Hadi Barbar Kral orayı bırak artık. Ha, orada şey vuruyormuş. Tamam. Şimdi Okçu Kraliçeyi kullanalım. Şurada da bir öfke kullanalım.
Çok güzel. Burada Barbar Kral'ın özelliğini basacağım. Ve gördüğünüz gibi tekrardan üç yıldızımızı rahat bir şekilde aldık. Bir buz. Kraliyet Şampiyonunun özelliği fazladan kaldı. Hemen bir sonraki saldırıya geçelim. Evet, üçüncü saldırıya geçtik arkadaşlar. Hmm, tamam, bu düzeni de biliyorum. Ama şimdi buna nasıl saldırsak? Şimdi burada e, zehir kulesi var bir tane. Diğeri zaten görünmezlik kulesi. Görünmezlik kulesini sarmaşık büyüsüyle alırız. Zehir kulesinin olduğu tarafı alev topuyla temizlemeye çalışacağım. Şimdi şuradan bırakıyorum koruyucumu. Tabi orada e, çok fazla canı olan savunmalar var. Bu yüzden bir tane öfke bırakıyorum üstüne. Orayı hızlıca geçmesi için. Çünkü o kadar savunma varken oradan çok da ileri gidemeyecek. Şuradan bir yok, şuradan bir yok, şuradan bir yok. Şu, ha, orada havan varmış. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi oraları temizlesin. Temizlesin, temizlesin. Oradaki şeyi de indirdikten sonra e, ateş zırhı da indirdikten sonra çok bir şeye ihtiyacımız kalmıyor. Zaten onu büyük ihtimalle indirdikten sonra içinden çıkacaktır öfkeli jel diye tahmin ediyorum. Tamam. Ona da gitsin, sıkıntı yok. Ee, şimdi burada şöyle iki tane görünmezlik. Sonrasında alev topunu buraya yolluyorum. Ee, orada altın deposunu indirsin. Tamam. Şimdi buraya doğru gitsinler. Orada hemen iki valkür bırakıyorum. Ay, orada şifacılar inmesin ya. Şifacılar öldü. Neyse, yapacak bir şey yok. Şuraya hemen bir buz atıyorum. Ee, Barbar Kral'a vuruyor çünkü. Şöyle bir tane. Buradan hemen Kraliyet Şampiyonluğuna bırakalım. Sarmaşığı o şekilde attım. İlk sarmaşığı. İkinciyi farklı şekilde atacağım. Şuraya hemen zehir bırakıyorum. Ya şu ancık, şu anda birazcık e, saldırı dağıldı ama bakalım bir şekilde toparlayacağız. Oradaki valkürler tamam. Şifacılarımız hala ölmedi bu arada. Şimdi ölecekler, oradaki fırından çıkan şeyler büyük ihtimal şifacılara vuracak da. Ee, burada aa, şey patlamış aslında. Tamam, o zaman şöyle bir tane sarmaşık atalım. Ee, oradaki orada Barbar Kral'ın özelliği niye gitti ya? Neyse, sıkıntı yok. Ee, oradaki görünmezlik kulesi patlamış. Ben onu fark etmemiştim. Nasıl patladı o ya? Neyse. Çok da bir önemi yok. Burada başka bir şey kullanmamıza gerek kalacağını düşünmüyorum. Büyük ihtimalle e, herhangi bir şey kullanmadan şu anda geri kalan tarafları alacağız. Orada Valkürler de çıktı. Orada canı azaldığı için Kraliyet Şampiyonunun özelliği kullanılacak sadece. Evet. Tekrardan rahat bir saldırı oldu. Hızlıca dördüncü saldırıya geçelim diyecektim ki. Burada bir gizli Tesla'mız bulunuyor. Yani bu taktik bazen işe yarayabiliyor da. Ee, Bu saldırıda bir işe yaramadı. Hemen bir sonraki saldırımıza geçelim arkadaşlar. Evet, dördüncü saldırıya geçtik. Şimdi burada Kanca Kulesi bulunuyor. Kanca Kulesi çekerse çok da bir verim alamıyoruz. Bu yüzden Kanca Kulesi'ne çektirmememiz lazım. Burada Giga Bomba var. Ee, Okçu Kraliçe, Kraliyet Şampiyonu. Giga Bomba'nın olduğu taraftan saldıracağım. Ee, burada Cehennem Kulesi'ne atmaya çalışacağım alev topunu. Büyük ihtimalle burada birkaç gizli Tesla vardır ama bakalım. Gizli Tesla varsa direkt öfke kullanacağım bu arada. Hiç bekletmeyeceğim öfkeyi. Gerçi şu anda çıkmıyor. Şurada şöyle bir şey mi yapsak ya? Zaten çok fazla ağır savunma yok. Şöyle iki görünmezlik. Hop. Hmm. Ateş atar inmedi. O biraz sıkıntı çıkarabilir sadece. Onu nasıl yapalım? Bakalım şu an çok hasar veriyor mu? Ha, bu kötü oldu işte. Burada bir öfke mi kullansak? Öfke kullanalım bir tane. Orada ölmesin. Birazcık da temizlesin orayı. O sırada şuradan bir temizlik başlatalım biz. Şu şekilde. Bakalım orada iksir kulesini indirdikten iksir savunması, iksir savunması evet. Ee, iksir deposunu indirdikten sonra bir şey yapacak mı diyecektim de. Burada bu tarafa doğru ilerlesin. Bir tane Valkür bırakayım oradaki şeyleri temizlemek için. Sonrasında şuradan hemen saldırıya devam edelim. Çok güzel. Şimdi burada ne yapabiliriz? Bakıyorum. Şöyle bir sarmaşık kullanacağım. Çok güzel. Burada e, şuradaki ateşlerden kaçırmaya çalıştım orduyu. Ve başarılı olduk. Oo, burası biraz sıkıntı yaratacak bize. Burada ikinci öfkemi kullanacağım. Niye kullandım diye sorarsanız öfke e, kulesi patladı ve orada e, biraz ağır savunmalar var. Yani ordu büyük ihtimalle ölecekti orada buz golemleri de çıktığı için. Şimdi burada ikinciyi de şu şekilde atacağım. O merkezi de temizlemek istiyorum çünkü. Ee, tabii Okçu Kraliçenin falan oraya gitmesi biraz kötü olacak. Orada Barbar Kral'ın özelliğini kullanayım ki Okçu Kraliçe içeriye doğru gitsin. Tamamdır. Oradakilerin canı da az zaten. Orayı hızlıca temizlerler. Şurada hemen bir haydut diyecektim ki zaten indirmiş. Ha, orada mini Pekka olduğu için hemen tek vuruşta indirdi. Güzel, bakalım oradaki savunmalar şu an Barbar Kral'a vuruyorken buradaki şey kalkarsa çok iyi. Burada Okçu Kraliçenin özelliğini basacağım. Orada duvarları hızlı geçsin. Çok güzel. Gerçi duvarlara vurmadı. Şimdi burada biraz bekleyeceğim. Çok güzel. Orada ruh tilkisinin e, devreye girmesi çok iyi oldu. Çünkü Minyon Prens o tarafa doğru gitti. Bakalım süreden biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Keşke bir tane büyücüyü bıraksaydık. Hmm, tamam, Okçu Kraliçe onu indirdi. Burada hemen özelliğini basacağım. Orayı hızlıca geçmemiz lazım ki. Bakayım başka bir yerde bir şey var mı? Yok.
Tamam ya, yetişti yetişti. Ee, Kraliyet Şampiyonun özelliğini bastım. Orayı hızlıca bitirsin. Buna yetişebilsin diye. Ki yetişti de. Çok güzel oldu bu. Evet, hemen bir sonraki saldırıya geçelim arkadaşlar. Evet, bir sonraki saldırıya geçtik arkadaşlar. Şimdi iki tane öfke kulemiz var burada. Yani ateş atarlardan birini atarsak iki öfke kulesi de iniyor aslında. Çok güzel bir verim alıyoruz ama atabilir miyiz diye bakıyorum şu an. Nasıl yapabiliriz? Şuradan başlatacağım saldırıyı. Öfke kullanacağım. Öfkeyle birlikte bakalım yapabilecek miyiz? Çünkü hızlı temizlersek anca e, dediğim gibi bir temizlik yapabiliriz. Bakalım, deneyeceğiz. Tamam, orada o gizli Tesla da inecek hemen. O kadar fazla temizlik yapabileceğimizi düşünmüyorum açıkçası ama bakalım. Onu da hızlıca indirsin. Şuraya bir buz atacağım. Yoksa ölecekti. Tamam. Şöyle bir görünmezlik, şöyle bir görünmezlik. Artık buradan nereye giderse. Çok güzel. Şuraya doğru çekelim. Buraya bir büyücü bırakacağım. Sonrasında buradan ordumu bırakacağım. Şuradan bir büyücü. Bir tane büyücüyü saklayalım ya. Sıkıntı çıkabiliyor çünkü. Orada ateş atarı aslında menzilini almaya çalışmıştım da. Bu biraz sıkıntı çıkaracak bize. Şuraya hemen bir zehir atıyorum. Bir tane de buz atıyorum. Orada ateş atardan daha çok hasar yemek istemiyorum çünkü şifacılara vuruyor ama bakalım nasıl yapacağız burayı. Şuradan bir tane büyücü bırakayım, oradaki hayaletleri indirsin, oradan birazcık temizlik yapmaya çalışalım. Burada ikinciyi erken atacağım şu şekilde. Orada öfke kullanmamıza gerek kalmaz umarım. Ki kalmadı gibi duruyor. Çok güzel, şifacılar güzel iş yaptı orada. Oradan da istediğim gibi temizlik yapamadık. Canları çok az o e, hayalet şövalyelerin çünkü. Neyse, sıkıntı değil. Bakalım buradan güzel ilerliyoruz. Şu an Barbar Kral içeri girerse çok güzel olacak. Ki giriyor gibi duruyor şu anda. Orada ruh tilkisi ölmüş. Şöyle Barbar Kral'ın özelliği, üstüne de bir öfke kullanıyorum orada. Yani orayı bakalım, e, sadece birazcık kasırga biraz sıkıntı çıkarabilir ama yok. Sıkıntı çıkarmadı, gayet güzel temizledik orayı. Barbar Kral'ın yeteneğiyle birlikte. Üstüne de öfke kullandım, çok güzel. Ya oranın zaten biraz sıkıntı çıkaracağı belliydi. O yüzden oraya e, Barbar Kral'ın özelliği ve öfkeyi e, tutmaya çalıştım. Ve işe de yaradı. İlk sarmaşığı bir tık daha iyi atabilirdik. Daha güzel bir sonuç alabilirdik öyle yapsaydık. Neyse, Okçu Kraliçemizin özelliği arta kaldı. Yine güzel bir savaşla sonuçlandırdık.
Çok güzel. Son üç saldırı kaldı sanırsam. Hemen devam edelim. Evet. altıncı saldırıya geçtik arkadaşlar. Şimdi burada iki öfke, iki kule de burada. Büyük kulesi. Oraya atmamız lazım. Tabii ateş atar bir sıkıntı. Şimdi bakın burada buraya atmamız lazım ama iki ateş atar farklı yerde bulunuyor. Ne yapacağız hemen söyleyeyim. Bir tane ateş atarı, ateş atarı sarmaşıkla aldıktan sonra, şimdi buraya alev topunu attıktan sonra orduyu diğer ateş atarın arka tarafına doğru çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Onu da şöyle yapalım. Şimdi buradan başlatalım. Burada giga bomba da var hem. Burayı hızlıca temizlersek güzel olur. Şuradan dört okçu bırakacağım. O arkayı temizliğe koysunlar. Hmm, burada bir tane öfke kullansak mı ya? Öfkeyi harcamayayım. Onu da indirdikten sonra zaten, ama oradaki cehennem kulesini atarsak, hmm, o zaman şöyle yapacağım. Şuna bir büyücü, bir tane de Valkür bırakacağım, onu öldürsün. Şimdi de Tesla çıktı ya. Tesla'ya vurur mu ki? Tamamdır, Tesla'ya vurdu, çok güzel. Şuraya bir görünmezlik, şuraya bir görünmezlik atacağım. Sonrasında alev topunu kullanacağım. Çok güzel. Tam istediğim gibi oldu. Şurada Barbar Kral atayım. Orada çıkan havai fişekçileri indirsin. Sonra oradan nereye giderse orduyu da o tarafa çekelim. Tamam. Şimdi bakın. Burada Haydut'u hemen kullanacağım. Tamamdır. Şuradan bunu bırakalım, bir büyücü, bir yavru ejder. Şimdi burada ordu bu tarafa doğru gidiyor. Büyük ihtimal şuradaki ateş atar vuracak ama onun menziline girecekler mi? Girebilirler ya. Hemen şöyle atalım. Bekletmeyelim çok. Burada bir öfke kullanacağım. Orada çünkü ezici havan bayağı vuruyor. Bir tane de buz atalım. Burada fırın mı çıkacak? Fırın çıktı. Hemen zehrimi attım. Çok güzel. Şurada ikinci buzumu da buraya harcayacağım. Oradaki ateş atardan hasar yemeyelim daha çok. Zaten diğer ateş atar için e, sarmaşık büyümüz bulunuyor. İkinci e, sarmaşık büyüsüyle bu arada köy binasını almayacağım. Sadece şuraya alacağım. Zaten köy binasının orada oldukları için. İkinci öfkeyi de kullanalım burada. Zaten kalan yerde çok da yani ee, alamayacağımız bir savunma durmuyor. Orada Barbar Kral'ın özelliği büyük ihtimal kendi kendine basacak diyecektim ki e, çok az canlı kaldı ama büyük ihtimal seken top vurduktan sonra o özelliğini kendi kendine basar. O yüzden bekletmeyeceğim Barbar Kral'ın özelliğini. Şu şekilde basacağım direkt oraya. Evet, tekrardan rahat bir saldırı. Kraliyet Şampiyonu ve Okçu Kraliçe'nin hem canı full hem de özelliklerini hiç kullanmadık. Ee, çok güzel. Hemen bir sonraki saldırıya geçelim.
Evet, bir sonraki saldırıya geçtik arkadaşlar. Tamamdır. Ee, bu düzende merkeze atmamız lazım alev topunu. Ee, Giga bomba üst tarafta ama ben alt taraftan saldırmayı tercih edeceğim şimdilik. Ee, bakalım bakalım burada nasıl bir şey yapabiliriz. Okçu kraliçenin olduğu taraftan saldırıp okçu kraliçeyi falan öldürüp mü yapsak? Yani öyle deneyelim bakalım. Şu şekilde başlatalım saldırımızı. Şunu aslında bir Valkür bir büyücüyle indirmek istiyorum ama bakalım yetecek mi? Yetmedi. Tamam, ona gitti zaten koruyucumuz. En azından zaman kazanmış olduk diyelim. Şöyle iki okçu. Şöyle iki okçu. Okçulara vuracağı belliydi zaten. Neyse, sıkıntı yok. Ee, burada bakalım şimdi. İki tane görünmezlik büyüsü yetecek mi? Yetmeyebilir çünkü. Hmm, nasıl yapsak ki burada? Hmm. Şu tarafa çekeyim biraz. Tam orada havai fişekçileri de temizleriz. Şimdi burada bir tane şöyle görünmezlik, bir tane şöyle görünmezlik atsak. Evet. Merkeze atamadık. Neyse, sıkıntı değil. Burada merkeze bir tane sarmaşık büyüsü bırakacağım erken. Sonrasında şuradan hemen orduyu bırakacağım. Orayı hızlıca temizleyelim. Ee, biraz zorlu bir saldırı olacak çünkü. Şimdi oraya hemen bir zehir bırakıyorum. Zaten her türlü oradan çıkanlara saldıracağız. Güzel. Burada ikinciyi nasıl atsak? İkinciyi nasıl atsak? Şöyle atsak onu alacak mı? Deneyelim bakalım. Almadı. Neyse, sıkıntı yok. Burada Barbar Kralı'nın özelliğini kullanacağım bu arada. Çok güzel. Ee, Barbar Kralı'nın özelliğiyle istediğim şeyi yapamadık. Bakalım, bu saldırı büyük ihtimalle üç yıldız olmayacak arkadaşlar. Çünkü şu an bakıyorum da yani o merkezi nasıl indirebiliriz? Ee, büyüleri belki saklarsam indirmemiz daha kolay olabilir ama burada da tekli cehennem kulesi hasar veriyor. Neyse, Barbar Kralı feda edelim o zaman. Oradan merkeze mi gidecekler? Merkeze gittiler. Hmm. Tamam, orada her türlü zaten e, görünmezlik kulesi aktif olacak değil mi? Olmadı ya. Neyse bakalım, buradaki ordu yaşarsa, e, kök binicilerimiz yaşarsa hala alabiliriz. Hadi orada görünmezlik kulesini aktif edin. Tamam. Bu saldırıda üç yıldız bu arada arkadaşlar. Hmm, çok güzel. Yani aslında kötü saldırdık bu arada. Yani çok daha iyi saldırılabilirdi buraya. Bir kere alev topunu zaten yanlış attık. O çok büyük sıkıntı yaratıyor burada. Ama e, Bu arada orada ikinci kök bincisinin ölmemesi lazım. Hemen şuraya bir tane ben buz atayım, ne olur ne olmaz. Öfkeyi de kullanalım. Orayı da hızlı temizlememiz lazım. Hadi vurun. Tamam tamam, süre yetti, güzel. Yani çok iyi saldırmadık. Sonrasındaki saldırıyı da iyi yapmadık ama o sarmaşık büyüleriyle, Barbar Kral'ın özelliğiyle yine birazcık temizlik yaptık. Ucu ucuna aldık diyelim. Hemen bir sonraki saldırıya geçelim. Evet, son saldırımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım burayı üçlersek bugün üç yüz yirmi altmış olacağız. Ee, Okçu Kraliçenin olduğu tarafta giga bomba var. Zaten merkeze atmaya çalışacağız tekrardan alev topunu. Benzer bir düzen geldi. Okçu Kraliçenin olduğu tarafı temizlersek çok iyi olur. Bakıyorum şu an. Tamam, o zaman şuradan başlatalım bakalım saldırıyı. Ee, burada bir öfke kullansak mı ya? Biraz daha bekleyeceğim öfkeyi kullanmak için. Orada Okçu Kraliçenin menziline girerse haydutla indirelim başta onu. Sonrasında öfke kullanmamız gerekirse kullanırız. Şu şekilde bir haydut kullanıyorum hemen. Tamamdır. Ee, burada bakalım şimdi. Çoklu Okçu Kulesi'nin menziline girdikten sonra bir öfke kullanmamız. Hatta öfkeyi kullanalım erkenden. Şuraya bir buz kullanacağım. Yoksa ölecek e, şifacıları içine alamadığımız için. Şöyle bir buz, şöyle bir buz. Sonrasında alev topu. Çok güzel merkeze bir alev topu yolladık. Sonrasında şu taraftan saldırıyı başlatalım. Güzel. Şuradan bırakacağım bu sefer kışlayı. Buradan da temizlik yapalım. Şurada süper ejderi ve buz golemini hemen bir zehir bıraktım. Arkadan haydut bırakalım diyecektim. Haydut zaten kullandık. Ee, burada yani şu an çok bir sıkıntı yok. Buraya buz atmama gerek var mı diye bakıyorum. Yok, gerek kalmayacak. Monolith'ten herhangi bir kahramanımız hasar yemiyor. Buraya buz kullanabiliriz bu arada. Buraya bir tane buz kullanacağım. Orayı temizlesinler. Sonrasında tekrardan merkeze doğru bir e, sarmaşık büyüsü. E, burada öfke kullanmayacağım. Gerekirse şampiyonun özelliğini basarız. Şu şekilde. Oradaki şey biraz sıkıntı yaşattı ama e, kasırga büyüsü. Yine çok büyük bir sıkıntı değil. İyi ki buradan bırakmışız bu arada. Buranın temizliğini yapmaları çok iyi oldu. Zaten şu an bir öfkemiz var. Barbar Kral'ın özelliği var. Okçu Kraliçenin özelliği var ki bunları kullanmamıza gerek kalmayacak. Yani çok rahat bir şekilde bu düzeni üçledik. Şu an şu orduyla başka bir düzenden iki yıldız daha alırız yani, öyle diyeyim ben size. Evet, bugün üç yüz yirmi attık arkadaşlar. Uzun bir süre sonra artık beş gün mü oldu, kaç gün oldu? Ee, bayağıdır atamıyorduk üç yüz yirmi. Ee, savunmamız da iyi geldi. Derken bir tane daha kırk yıldız yemişiz ama e, kırk kupa yemişiz ama sıkıntı değil. Bugün yine e, güzel bir kupayla bitireceğiz.
Yani bir sonraki günde üç yüz yirmi atarsak güzel olur savunmada iyi gelirse. Bakalım sıralamada neredeyiz? Şu an Türkiye sıralamasında kırk dörtteyiz. Dünya sıralamasında çok iyi bir yerde olduğumuzu düşünmüyorum ama bakalım yine de. altı yüz yetmiş yine iyi yani. Ama gün sonuna e, bu sıralamada kalamayız büyük ihtimalle. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yarının videosunda görüşmek üzere. Yarın da güzel bir şey yaparsak belki bu sezonu e, düşündüğümden daha iyi bir sıralamada bitirebiliriz bu arada. Ben bu kadar iyi yapabilmeyi beklemiyordum. Çünkü uzun bir süre boyunca sabit bir kupada kaldık. Ee, bir sonraki sezon güzel geleceğiz ama. Ee, sıralamaya kasacağız. Bakalım. Dediğim gibi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.